Merhaba arkadaşlar. Bugün okulda e, pijama partisi var. O yüzden pijama partisi için kıyafetler alacağım.
Evet arkadaşlar, Esila'yı duydunuz. Okulda pijama partimiz var. Onun için pijama alacağız. Ve şuraya bayıldım. Esila gördün mü? Çok güzel. Burayı göstermeden geçmek istemedik. Şuraya bakar mısınız Esila? Kül kedisindeki araba gibi değil mi Esila? Çok güzel. Esila'ya bak. Güzel içerisi. Çok şık. Her tarafını döşemişler ışıklarla. Arkadaşlar çok beğendik. Esila hadi bakalım başlayalım. Alışveriş turuna başlıyoruz arkadaşlar. Hadi gel. Hadi Esila hadi atla. Nerede ne yapalım alışverişimizi?
Waikiki.
Evet, Waikiki'ye gidelim hadi bakalım. Neredeymiş? Göster bakalım Esila neredeymiş Waikiki? Gideceğiz arkadaşlar.
Şurada ya.
Evet şurada Waikiki. Girdiği gibi hemen bir tane kulaklık buldu. Çok güzel şıkır şıkır.
Bunu istiyorum ama ben.
Bakar mısınız? Esila mapma partisi yap. Göz bandımızı almamız gerekiyor. Göz bandı bakalım burada bulabilecek miyiz? Hadi bakalım Esila pijamalara bakacağız. Kulaklığın var senin çok güzel hem de.
Bölümüne gidelim.
Evet hadi kıyafet bölümüne gidiyoruz. Esila buldun. Aa, çok tatlı. Pembe bir köpek balığı.
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Bunu mu? Bunu ne yapacağız Esila?
Pijama partisi yapacağım.
Pijama partisi için bence başka bir şey, bir oyuncak al eline.
Yaptık ya, ya, yaptık yapacağım.
Gel bak pijamalar burada Esila bakalım. Seç bakalım hangisi. Bakalım neler varmış. Şu pembe var Esila.
Bunu çok
Hangisi? Şu renkli olan mı? Çok ince ama anneciğim. Şöyle güzel kalın bir şey olsun biraz. Biraz bir tık kalın olabilir.
çok
Hmm, bakalım.
bu.
Aa Esila bu çok şekermiş.
Hayır ama bu erkek bu daha güzel.
Bakalım nerede?
Bak şu da çok güzel.
Aa evet pembesi de güzel. Bu da güzelmiş Esila. Ama böyle şey şöyle Noel yılbaşı temalı alalım Esila. Yılbaşı temalılar daha güzel. Bakayım burada. Şu şöyle. Esila bak şöyle bir şey alabiliriz. Bak çok güzel.
Bunu alabilirim.
Aa o ne? <laughs> Uyku tulumu Esila bu. Pijama alacağız. Pijama partisi. Bakalım Esila. Aa şurada kırmızı var ama bu uyku tulumu anneciğim. Boydan boya. Şu pijama güzel.
Anne bak.
Şu siyahlısı. Başka senin beğendiğin var mı Esila?
Çok beğendim.
Onlar uyku tulumu anneciğim. Şu moru var. Şu moru var Esila. Şu güzel ya. Şu güzel de. Bunun bedeni var mı?
Bu da güzel.
Kaç yaş? yedi sekiz yaş bu. Şu nasıl? Bu çok güzel.
Hayır
Bence güzel değil mi? Şöyle.
Bu daha güzel bak böyle mor.
Moru mu daha güzel? Hmm, bakalım. Ama çok ince değil mi ya? Bir tık kalın olsaydı. Şu nasıl?
Bunlar değil. Artık
Bak şu nasıl? Şöyle kırmızı.
bu daha güzel değil mi bak şu? Mesela bu.
Moru mu? Morunu mu beğendin sen?
Evet bu da.
Bakalım daha var mı başka Esila? Şu renkli olan bebeklere gidiyor sürekli elleri.
Kardeşim alabilir bunu.
Serra bunun için çok büyüdü artık anneciğim. Bakalım şöyle çocuklar için bir sürü cicili şeyler var. Esila göz bandı bakalım var mı acaba? Ne var? Arkadaşlar şimdi kızların ikisini de şu takımdan aldım. Şundan aldık. Bu Serra'nın, bu da Esila'nın. Şimdi bakalım başka. Esila şu elbiseden de alıyorum bir tane, birer tane.
Ben de bunu.
Çok güzel.
Bu da sılam.
Tamam onu alacağız Esila. Göz bandını da alacağız. Takmış kafasına hemen. Serra ne arıyorsun sen? Anneciğim o yerine koy. Sen onları geçtin, büyüdün artık.
Bunlar
Ne bakıyorsun Esila? Çanta mı bakıyorsun? Hmm. Hangisi güzel? Bir tane alalım mı?
da.
Şunu, şu çok güzelmiş.
Bunu çok sevdim ben.
Hani buna kıyaf bir şey sığmaz peki Esila. Bu biraz daha büyük biraz. Okul için.
Ne değil.
Serra pembe çantayı mı beğendin? Hmm, şu. Güzelmiş. Başka var mı burada?
Başka şu taraf.
Evet. Şu ay çok güzelmiş. Şu peluşlar çok hoşuma gitti bu. Bu güzel o aslında Esila, beğendin mi bunu?
Bunu almayacağım. Almak istemiyorum ben.
Ne kadar bu? Bakayım.
Bunu almayı çok istiyorum ben.
O mu güzel?
Evet.
Ama bak bu tavşanlı falan güzel bence bu.
Tavşanlı.
Bak kulakları da var.
Ama sütü var.
Esila ne yaptın kendine? Şuna bakar mısınız? Her şeyi almış takıştırmış. Bu ne? Bakayım elindekine. Aa çok şekermiş. Beğendin mi? Çok güzelmiş.
Alalım mı bunu?
Aa ben bayıldım buna. Çok güzel.
Alalım bunu bence.
Evet bu çok şekermiş Esila. Bunu al bakalım. Bakalım ne kadarmış bu. Esila.
Bak bundan da alalım.
Yok ya, ne yapacağız?
Kimi yermiş?
Kivi mi yersin? Gel. Gel bakalım pijama alacağız Esila. Pijamalarımızı önce seçelim. Esila bak gel. Bak burada göz bantları var. Şu var.
Benim bunu.
Şu var. Başka şu var. Başka var mı? İki tane buldum. Bakalım başka var mı?
Anne bunu alalım.
Onu ben de beğendim de bakalım başka var mı anneciğim? Şöyle ço ayak çorapları da Esra, şöyle çorap da alabiliriz üstüne. Bunlar da ne yapıyorsun? Ne buldun anneciğim? Ay çok tatlıymış. Bunlar ip Esila, bunları boncukla böyle diziyorsun sanırım. Çok güzelmiş ama değil mi Esila?
Evet. Kole bu kole alalım.
Arkadaşlar pijamayı bunu beğendik. Bakayım başka ne var?
Bakayım nasıl sizce?
Tarak var.
Aa Esila şu tokalara bak. Aslında kıyafet şey pijamanla uyumlu böyle bir tane saç da takabilirsin. Ya da taç.
Ya da alalım bunu, alalım.
Güzel bir taç bulabiliriz Esila.
Anne bunu alalım.
Esila tarağa bak, çok güzel. Şu yüzüklerin tatlılığına bakar mısın Esila? Çok beğendim. Esila şu göz bantlarına bakalım başka var mı?
Ay bu acıtıyor.
Acıtıyor. Bizim evdeki tarağımız daha güzel Esila. O acıtmıyor çok. Değil mi anneciğim?
Ay anne.
Ne? Bakalım burada başka neler var. Bu ne? Kalemlik böyle. Cetvel kalemlik.
Anne bunu alabiliriz. Bak.
Esila bundan almıştın, hatırladın mı? Bunun çok güzeldi. Bundan almıştı Esila. Şöyle kitap varmış Esila.
Bak bunu alabiliriz. Bak bu daha güzel.
Anneciğim ona bence gerek yok. Ben onu beğenmedim. Hmm, bakalım.
Heh, bak şunu alabiliriz. Arkadaş.
Ne o? Boya, boyalar. Esila bir sürü boya aldık. Bunlardan daha güzel bence. Şu göz bantlarına bakalım. Esila başka var mı?
Bak burada.
Göz bandını bunu seçtik. Başka yokmuş zaten. İki tane var. Bir pembelisi var. Bir şu var. Bir de şu var. Bunu aldık biz değil mi Esila?
Bu daha güzel.
Evet, bunu aldık.
Bu daha güzel.
Şimdi bunu da alıyoruz. Şöyle takım yapacağız. Arkadaşlar Esila hemen oyuncakların yanına gelmiş. Bakalım neler varmış. Şu bakayım şuna. Aa, çok tatlıymış ama bence o unicornlu daha güzel Esila. Unicornlu daha güzel. Şu Polly Pocket'ları, küçük oyuncaklara bakalım gel.
Anne yukarıda, yukarıdakilere bak.
Bu ne kadarmış? iki yüz lira. Ne bu Esila?
Yukarıya bak.
Köpek. Hı? Bakayım ne varmış. Şöyle bisikletli bebek var.
Bak buradakiler çok güzel.
Şöyle küçük Polly Pocket'lar var.
Ay şunlar çok sevdim.
Hangisi bu mu?
Evet, bir tane seni çok tatlı.
Bir tane böyle bebek Polly Pocket. Bunun tümü vardı Esila. Bunun tümünü böyle parçalı set şeklinde. Bakayım ne var?
Köpek parkı falan gibi bir şey o.
Şöyle tavuk buldum.
Ne yapacaksın tavuğu? Koy onu koy. Bak şöyle şeyler var Esila. Hamburger seti var.
Bak.
Şöyle set var. Unicorn var. Unicorn'un saçını tarıyorsun. Tarağı var içinde. Başka? Başka hangisi var?
Başka böyle arabalar var.
Şöyle unicorn'un set var mı başka?
Bak böyle şey var.
Polly Pocket. Ondan almadık mı biz?
Ben şey...
Aldık aynısından.
Ama bunun poşeti yoktu, ödeği yoktu.
Aynısı anneciğim ya. Hiçbir farkı yok. Sadece şeyleri yok. Şu ördekleri yok. Ördek zaten bizde vardı. Onları kullandım. Hmm, başka? Şöyle setler var. Bunu beğendin mi Esila? Bak bu kum boyasını bakalım, başka bulamazsak bunu alırız, olur mu? Çok güzel. Daha kum boyalarımız, resimlerimiz kaldı ama kum, kum kalmadı. Şimdi bunu bırakıyorum ben.
Anne bak bunlarla bir tane.
Bak bunun başka renkleri de varmış. Bu kum boyama seti, evet bu da varmış.
Anne bunu, bunlarla bir tane.
Farklı farklı renkleri varmış. Ha? Hadi gel bakalım. Seçtiklerimizi deneyelim. Tamam, onu da alıyoruz. Hadi gel bakalım. Al, göster bana. Bana göster arkadaşlar, böyle bir şey aldı Esila. Bakalım neymiş.
Bu pop zıplayan top.
Slime gibi ama ele yapışmıyor slime'dan biraz farklı. Şekil alıyor böyle. Tamam hadi deneme odasına gir bakalım. Pijamalarımızı deneyeceğiz. Koş. Hadi geç bakalım Esila, dene. Şöyle şunları alacaktım.
Arkadaşlar çok güzel şeyler aldık. Görüşmek üzere.